Ben iki sene önce rahim ağzı kanseriydim. altı santimetreydi. E, kemoterapi, ışın tedavisiyle kaybettik biz onu. E, tekrar üç ay sonra gittiğimde lüks yapmış. Akciğerimin altına, karnıma ve aşırı şekilde lep benzeri vardı. dört evre. Yani dört evrenin sonundaydım. E, doktora sordum nasıl olacak diye. Bana dedi kelime yapacak bir şey yok. Sadece kemoterapilerle ağrılarını dindiririz dediler. Hakan Hoca'yı gördüm Face'te. E, kemoterapiye aldım. Bir hafta sonra saçlarım döküldü, kaşlarım döküldü, kirpiklerim döküldü. Halsiz düştüm. Ağrılarım çok başladı. Yani son e, son zamanlarda hiç ayağa kalkacak bir durumda değildim. Kesinlikle değildim. Ta ki Hakan Hoca'yı görüp fizyoterapi alana kadar. Nefes almayı rahatlattım. Bayağı bir nefes aldım. Ayağa kalkmaya başladım. Çocuğumla ilgilenmeye başladım. Üç ay sonra tomografi çekildiğimde kesinlikle hiçbir şey kalmamıştı. Doktoruma gittim, sordum. Ne kullandın dedi bana. Ne yaptın da böyle iyileştin dedi. Hocam hatırlıyorsanız geldiğimde dört evre sondum.
Doktorlar ne diyordu o zamanlarda sana?
Sadece kemoterapi önerdiler. O da acılarım dinsin diye ya da azalsın diye bilmiyorum ama benim için sadece kemoterapi vardı. Başka yapılacak bir şey yoktu.
Kemoterapiyi aldın.
Ee, altı seans aldım. on beş günde bir.
Tamam, onu e, bırakmadan, peki kemoterapi aldığın dönemde hastalığın seyri nasıl oldu?
Önce nefes almayı öğrendim. Nefes alamıyordum.
Nefes alma iyileşti.
Evet, çünkü ak- akciğerimin altındaydı. Ondan sonra yürümeyi, yürümeye başladım hocam.
Tamam.
Yürüyemiyordum.
Çok çok güzel.
Ondan sonracıma dışarılara çıkmaya başladım. Ondan sonracıma zaten iyileşmiştim hocam. Hakan Hoca'yla bir sene önce ta- e, tanıştım. Bir sene önce tanıştım. Yanına gittim. Hakan Hoca bana dedi ki Allah'ın izniyle seni kurtaracağız dedi. Hiç üzülme dedi. Yemek yiyorsan çarem vardır dedi. Çaresizdim, uykularım kaçtı, ölüm korkusu, çocuğumun tek kalma korkusu. Yani uyuyamıyordum. Ağrılarımdan çok çocuklar, çocuklarım gözümün önüne geliyordu benim. Hiçbir şey değil. İşte dediğim gibi Hakan Hoca'yı görene kadar. Allah ondan razı olsun. Yani çok güzel de sözünü tuttu. Seni iyileştireceğim dedi ve iyileştirdi de. Ve altı aydır da hiçbir şeyim yok. Çok şükür. Üç ayda bir ürüyordu bu bende. Çok şükür de kurtuldum. Siz de gidin. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Ben oradaki hastalara bile içimden gelerek gidin diyorum yani. İçimden gelerek gidin, hepiniz kurtulun. Hakan hocam, Allah ayağına taş değdirmesin. Kurban olduğumun Allah yaptıkların önüne gelsin. Allah senden bir değil bin kere de razı olsun. İçten gelerek söylüyorum. Sizi de çok seviyorum Hakan Bey. Gerçekten çok seviyorum. Yani Baba, babacan bir insan.
Şu anda yapılan incelemelerde kanserle ilgili herhangi bir kalıntı var mı? Nasıl gidiyor tedavi?
Hocam dokuz aydır üç aydan üç aya tomografiye giriyorum. Şu an hiçbir şeyim yok.
Çok güzel.
Evet, hiçbir şeyim yok.
Kemoterapi alıyor musunuz? Şu anda almıyorsunuz.
Hayır hocam, almıyorum.
Tamam. İlk başta evre dört denildiği zaman sana ne demişlerdi? Yani iyileşirsin mi dediler yoksa biz hiç olmazsa ağrını azaltacağız mı dediler? Ne dediler?
Sadece dedikleri kelime belki kurtulursun hocam. Abartmıyorum, dedikleri kelime belki kurtulursun. Siz bana Allah'ın izniyle sizi kurtaracağım dediniz ve kurtardınız.
Evet. Evet Allah. Tekrar geçmiş olsun.
Çok babacan bir insan. Ben doktoruma bir soru soramazken Hakan Bey'e yüz soru soruyorum. Hepsini de bana gülerek yani cevabını veriyor. Allah razı olsun. E, dört evre sonken şu an dokuz aydır tertemizim. Hiçbir şeyim yok. İki kere tomografiye girdim. İki kere de tertemiz çıktım çok şükür. Allah Hakan hocamızdan tekrardan razı olsun.